Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti Antlaşmaları serisinin 3. içeriğiyle 18. yüzyıl antlaşmalarıyla karşınızdayım. Unutmayın, bu gönderim eğer 300 like alırsa yarın 19. yüzyıl antlaşmalarını YouTube kanalımda göreceksiniz. 19. yüzyıldan her yıl bir ÖSYM sınavında net bir soru gelmekte. Haberin olsun. 1711 yıldır dönemin İsveç Kralı 12. Charles, namı diğer Demirbaş Charles, Rusya ile çarpışmış, Poltava Savaşı'nı kaybetmiş ve ülkesine dönerken önünü Rus ordusunun kesmesi üzerine adam çaresiz Osmanlı topraklarına sığınmıştır. Ve Rus ordusu 12. Charles'ı takip etme bahanesiyle Osmanlı topraklarına girer. Bu bir savaş sebebi midir? El cevap evet. Zaten bana da bahane lazımdır. O sebeple dönemin padişahı 3. Ahmet, Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın emrine bir ordu verir ve der ki kardeşim git şu Rusları tepele. Arkadaşlar 1711 yılında Osmanlı ordusuyla Rus ordusu Prut Nehri kıyılarına karşı karşıya geldi. Yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazandı. Hani hikayeler anlatılır biliyorsunuz, işte Mehmet Paşa dönemin Rus çerçesi Katarina ile toplantılar yaptı. Baltayı taşa vurdu falan filan. Tabi onlara girmeyeceğim şimdi. O başka bir videonun konusu. Ve taraflar arasında 1711 Prut Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmaya göre 1. Azak Kalesi Osmanlı Devleti'ne iade edilecektir. 1700 İstanbul Antlaşması ile kaptırdığımız Azak Kalesi'ni geri aldık. 2. Rusya İstanbul'da daimi bir elçi bulunduramayacaktır ve İsveç Kralı 12. Charles, yani Demirbaş Charles, başımızın belası adam, sonunda serbestçe ülkesine dönebilecekti. Değerli arkadaşlar, orada bir tane önemli madde verdim. Demişim ki Prut Savaşı sonrasında Rusya gözünü Kafkasya ve Orta Asya, yani Türkistan'a dikmiştir. Doğrudur. Bir kenarda dursun bu bilgi. Gelelim Pasarofça Antlaşması'na. Değerli arkadaşlar, Prut Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin kendine olan güveni yerine gelmiştir. Rusya'dan sonra gözünü Avusturya ve Venedik üzerine dikmiştir. Tabii ki Venedik daha kolay bir hedeftir. İlk olarak Venedik'e saldırdık. Mora Yarımadası'na asker çıkarttık. Keza kuzeyden de birliklerimiz girdi. Fakat Venedik'ten sonra sıranın kendisine geleceğini bilen Avusturya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. Taraflar arasında yapılan savaşı Avusturya kazandı. Ve taraflar arasında 1718'de Pasarofça Antlaşması imzalandı. Pasarofça Antlaşması'na göre 1. Belgrad ve Semendire Avusturya'ya bırakılacak. Dalmaçya, Preveze ve Bosna Venedik'e bırakılacaktır. Ayrıca Avusturya Osmanlı topraklarına konsolosluk açma hakkı ve ticari imtiyazlar elde edecektir. Eyvah! Ayrıca Mora Yarımadası, ayrıca Venedikliler Mora Yarımadası'nı Osmanlı Devleti'ne bırakacaktır. Antlaşmamın önemine baktığımda 1. Osmanlı Devleti'nin şimdiye kadar amacı 18. yüzyılda kaybettiği toprakları geri almaktı. Alamadı ve bu antlaşmayla arkadaşlar eldeki toprakları koruma politikasına yönelmek zorunda kaldı. Tamam mı? Hadi onu yazalım. Ayrıca Osmanlı Devleti'nde Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp 1730 Patrona Halil isyanıyla sona eren dönem hangisidir?
Kesinlikle Lale Devri'dir. İşte bu antlaşmayla Lale Devri'nin de başladığı kabul edilir. Bu arada Osmanlı Devleti biliyorsunuz Lale Devri ile Avrupa'nın askeri ve teknik üstünlüğünü sonunda kabul etmiştir. Gelelim 1724 İstanbul Antlaşması'na. Pek çoğunuz bu antlaşmayı duymamış olabilir. Eyvallah. Lakin bilseniz hiç de fena olmaz. 1724 yıldır ve Safevi ülkesi karışıklıklar içerisindedir. Ve İran'daki karışıklıktan faydalanmak isteyen Ruslar İran'ı işgal etmeye hazırlanır. Bunu gören Osmanlı Devleti hemen seferberlik ilan eder ve amacımız bölgemize, doğumuza Rusya'nın gelmesini engellemektir. Osmanlı Devleti hemen Rusya üzerine bir sefere hazırlanır. Fakat Fransa savaşmayın kardeşim siz kardeşsiniz falan filan deyip arabulucu olur ve Rusya ile Osmanlı Devleti arasında 1724 İstanbul Antlaşması imzalanır. Bu antlaşmaya göre iki devlet İran topraklarını aralarında paylaşmışlardır. Bakın arkadaşlar, bu bir dostluk antlaşması. Nasıl ki tarihteki ilk Osmanlı-Rus antlaşması hangisiydi bir önceki videoda görmüştük? Çehrin'di değil mi? Tarihteki ilk Osmanlı-Rus dostluk antlaşması da işte bu 1724 İstanbul Antlaşması'dır. 1724 İstanbul Antlaşması sonrasında Osmanlı-İran savaşları başlar ve uzun yıllar ta 1700 yılların sonlarına kadar devam eder arkadaşlar. Bu olaydan zararlı çıkan devletler biz ve İranlılar olmuştur. Biz birbirimizi hırpalarken bölgede Rusya iyice semirmiştir. Gelelim 18. yüzyıldaki neredeyse son kazançlı antlaşmamız olan Belgrad Antlaşması'na. Arkadaşlar 1730'lu yılların ortasına geldiğimizde Avusturya ve Rusya rahat durmuyordur ve Osmanlı sınırlarında sürekli problem çıkartıyordur. Derken savaşlar çıkar. Osmanlı orduları her iki devlete karşı da yiğitçe ve başarılı bir şekilde direnir. Nitekim 1739 yılına geldiğimizde Fransa'nın yine arabuluculuğuyla taraflar arasında Belgrad Antlaşmaları imzalanır. İki ayrı Belgrad Antlaşması vardır tarihte ama tarih derslerinde hocalarınız Belgrad Antlaşması olarak verir, problem yok. Belgrad Antlaşması'na baktığımda taraflar Osmanlı Devleti ve Avusturya ve Rusya. Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılacaktır. Tamam. Rusya bunun karşılığında Karadeniz'de gemi veya donanma bulunduramayacak ve savaşta elde ettiği toprakları derhal iade edecek. Ayrıca Avusturya o Pasarofça Antlaşması'nda aldığı Belgrad'ı Osmanlı Devleti'ne iade edecektir. Güzel bir antlaşma bizim için. Diyor ki bu zaferde hangi padişahın askeri ıslahatları etkilidir? Tabii ki 1. Mahmut. Ayrıca Fransızlar arabulucu olmayı çok seviyorlar değil mi? Neden? Bir menfaati var adamların. Zaten 1739 Belgrad Antlaşması'nda arabulucu olduğu gerekçesiyle Fransa'ya verdiğimiz o kapitülasyonlar maalesef süresiz hale gelmiştir. Başımıza bela aldık. Bundan böyle ışığı gören gelecek. Zaten yazmışız. <laughs> Ayrıca Belgrad Antlaşması 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son kazançlı antlaşmadır.
Tamam mı? Arkadaşlar 18. yüzyılda Osmanlı toprakları Avusturya veya Rusya gibi devletler arasında paylaştırılmıştır. En azından kendi aralarında adamlar paylaşımlar yapmışlardır. Bu meşhur Grek ve Dakya projelerini duymuşsunuzdur gibi gibi gibi. Derken 1768 yılına geldiğimizde Osmanlı Devleti ile Rusya tekrar savaşa tutuştu. Yapılan savaşların sonunda 1774'te taraflar arasında son derece ağır bir antlaşma olan Küçük Kaynarca Antlaşması imzalandı. Küçük Kaynarca Antlaşması'na göre 1. Kırım bağımsız olacaktır fakat Kırım halkı dini bakımdan halifeye bağlı olacaktır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bakın Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa halkı Müslüman olan bir toprağını kaybetti arkadaşlar. 2. Ne dedik? Kırım halkı dini bakımdan kime bağlı olacak? Halifeye. Demek ki halifelik yetkisini bizler artık siyasi bir güç olarak kullanmak istiyoruz. Az önce ne dedim Belgrad Antlaşması'nda? Işığı gören gelecek, herkes kapitülasyon isteyecek. Bakın ne diyor? İngiltere ve Fransa'ya tanınan kapitülasyonlar bundan sonra Rusya'da tanınacaktır. Tarihimizde ilk defa Osmanlı Devleti Rusya'ya kapitülasyon verdi. Sıradaki madde de çok ağırdır. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa bir devlete yüklü miktarda savaş tazminatı ödedi. Sıradaki madde, Rusya İstanbul'da daimi bir elçi bulundurabilecek ve Balkanlarda dilediği yerde konsolosluk açabilecektir. Çok fena. Ayrıca Rus Hristiyanlar kutsal toprakları Kudüs bölgesini serbestçe ziyaret edebilecektir. Arkadaşlar Ruslar bu maddeleri kullanarak bir süre sonra Ortodoks dünyasının koruyuculuğu politikasına soyunmuştur. Biz bunu hiçbir zaman kabul etmedik ama maalesef adamların üzerine yapışmıştır. Tamam mı? Oraya yazalım. Bu antlaşma sonrasında Ruslar 1770 yılında bu antlaşmadan önce Osmanlı donanması nerede yakılmıştır arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yine tarihte pek bilmediğiniz, pek duymadığınız antlaşmalardan bir tanesi Aynalı Kavak Tenkihnamesi. 1779 yıldır Rus yanlısı Şahin Giray bir darbe yapıp Rus ordusunun desteğiyle adam Kırım'da tahta oturmuştur. Osmanlı Devleti bunu kabul etmedi. Hatta savaşa hazırlandık. Fakat yine Batılıların arabuluculuğuyla taraflar masaya oturmayı kabul etti ve Osmanlı Devleti ile Rusya arasında bir antlaşma imzalandı. Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Bu antlaşmaya göre ne diyor? Rus orduları Kırım'dan çekilecek ve Osmanlı Devleti maalesef bunun karşılığında Şahin Giray'ın hanlığını kabul edecek. Bu arada Şahin Giray uzun süre Kırım Hanlığı'nda kalamadı. Bir süre sonra Kırım Ruslar tarafından işgal edildi ve Şahin Giray kime sığındı? Bize. Osmanlı Devleti'ne. Osmanlı Devleti de bir süre sonra adamı idam ettirmiştir. Senin yüzünden bir sürü Müslüman hayatını kaybetti diye. İyi yapmışlar. Ziştovi Antlaşması. 1791 yıldır bir süredir Avusturya ve Rusya Osmanlı Devleti ile yine çarpışıyordur. Osmanlı Devleti Avusturya cephesinde direnmiştir. Fakat Rusya cephesi hiç istediğimiz gibi gitmemiştir. Derken 1789'da biliyorsunuz Fransız İhtilali ortaya çıkar ve Avrupalı monarşiler bu durumdan ciddi anlamda çekilir. Avusturya savaştan çekilmek zorunda kalır. Ve taraflar arasında 1791'de Ziştovi Antlaşması imzalanır. Bu antlaşmaya göre diyor ki Avusturya savaş sırasında aldığı tüm toprakları Osmanlı Devleti'ne iade edecektir. Arkadaşlar Hani biz Kanuni Sultan Süleyman döneminden beri Avusturya ile savaşıyorduk ya. İşte bu antlaşmayla Osmanlı-Avusturya savaşları sona ermiştir. Yazalım. Gelelim Yaş Antlaşması'na. 1791'de Avusturya ile Ziştovya Antlaşması'nı imzalayan Osmanlı Devleti bir yıl sonra Rusya ile Yaş Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşmaya göre 1. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul edecektir. Bakın Küçük Kaynarca ile Kırım'a bağımsızlık verdirdiler. Aynalıkavak Tenkinamesiyle Kırım'ın başına Rus yanlısı bir kuklaya oturttular. Bugün itibariyle Yaş Antlaşması'yla Kırım Rusya'ya ait oldu ve ben bunu kabul ettim. 2. Dinyester Nehri iki devlet arasında, yani Osmanlı Devleti ile Rusya arasında sınır olacaktır. Orada bir not verdim. Kırım'ın kaybedilmesinde etkili olan antlaşmaları unutma diye az önce verdiğim cümleyi aslında burada yazılı hale getirdim. Hadi dolduralım. Arkadaşlar 1798 yılında Mısır, Napolyon Bonaparte komutasındaki Fransız ordusu tarafından işgal edilir. İşgalin konusu, savaşlar falan filan başka bir videonun konusu. 1801 yılına geldiğimizde Fransa bizimle El Ariş ateşkesini imzalayıp ordularını Mısır'dan def eder. Bir yıl sonra 1802'deki Paris Antlaşması'yla Fransa Mısır'ın Osmanlı'ya ait olduğunu kabul etmiştir. 18. yüzyıl antlaşmaları bu kadar. İyi çalışmalar.